Elvedanın tokadını yemeden yüzüne, sıkacağın canı, kıracağın kalbi düşün. Kıymetini bilmeyeceğin yüreğe uzatma el. Yoksa vuslatın olur gözyaşı ve hüzün. Naif olsun yüreğin, naif çıksın sevgin, naif baksın gözlerin, naif tutsun ellerin. Sevmesini bilmiyorsa yüreğin, yönelme. Yoksa vuslatın olur pişmanlık kalbinin. Aşk delidir. Yularını sıkı tutmak gerek. Sözleri ağır, yaraları derindir. Yolu çetin. Yanmıyorsa ruhun, kalbin, aşığım deme. Yoksa vuslatın olur hayal kırıklıkların. Naif olsun umudun, naif olsun ümidin, naif olsun hayalin, naif olsun vaadin. Değilse yürekten duygu ve düşüncelerin. Yoksa vuslatın olur bedduası, kırdığın kalbin, kırdığın kalbin.